Huzurla mutluluk uyandın ama biz yeni uyuyoruz. Orucuz, oruç tuttuk, yeni uyuyoruz. Ha, İftara 2 saat kala kalkın, oruçsunuz ki. Siktir lan. Siktir. Öyle bir oruç tutma şekli yok. Allah'ı mı kandırıyorsunuz? 2 saat kala kalktık, biz orucuz. Hadi lan. Öyle bir oruç tutma şekli yok. Bak vallahi ben şeker hastasıyım. Bu ilacı kullanıyorum. Yoksa ben de tutarım. Ama Allah'ı kandırmayın kardeşim. 2 saat kala kalktık. Biz orucuz. Öyle bir tutma şekli hadi. Kimi kandırıyorsunuz? Tutan insanların oruçları kabul olsun inşallah. Rabbim ibadetinizi kabul eylesin. Hayırlı Ramazanlar. Öpüyorum. Allah herkese güzel kalp versin. Güzel kalp ne demek biliyor musunuz? Allah korkusu, kul korkusu. Benim çalıştığım firmaları arıyormuş. Murat Övüç'e ne veriyorsanız bana yarısını verin. Ben de sizin o reklamlarınızı yapmak istiyorum demiş. Firmada karaktersiz. Vermiş. Vermiş ama benim satışım %650, onun satışı %200'de kalmış. Oh, çok iyi oldu firmaya. Aç köpek firma! Aç köpek! Ben zaten sana kazandırıyorum. Yazık. Yeter artık. Yeter, Allah sana vermiş, vermiş, vermiş ama huzur vermemiş. Çevrende bir tane dostun yok. İnsan ol biraz, insan!